Süper Lig'de bu sezon iki takım kıyasıya bir şampiyonluk yarışına girdiler. Galatasaray ve Fenerbahçe. Galatasaray ikinci haftada Beşiktaş'tan devraldığı liderliği sezon sonuna kadar götürdü. Ve bu başarısından dolayı da hem beşinci yıldıza hem de yirmi beşinci şampiyonluğa kavuştu. Fenerbahçe de bildiğimiz gibi şampiyonluk yarışının kaybeden tarafıydı. Ee, Süper Lig'de ikinciliğe abone bir Fenerbahçe'yi görüyoruz şu anda. Sarı lacivertliler üst üste dördüncü kez. Son on yılda yedinci kez. Toplamda da yirmi altıncı kez ikinci olmuş oluyorlar. Eğer Fenerbahçe kaçan fırsatları bugüne kadar değerlendirseydi, yani ikincilikle sonlandırmayıp şampiyonluk mücadelesinde şampiyonluk kazansaydı belki altıncı yıldızı takmış olabilirdi. Ama Fenerbahçe daha çok e, sahaya odaklanmak yerine Galatasaray odaklı ve Galatasaray motivasyonlu bir planlama içinde olduğunda sürekli ikinci planda kalıyor gibi geliyor bana.